Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Berk Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Yani okuyorum.
Nerede?
Marmara Üniversitesi'nde Fransızca Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde öğrenciyim.
Aa, ne kadar güzel bir bölüm. Neden Fransızca siyaset okumak istediniz?
Yani Türkiye'de sadece Marmara Üniversitesi'nde olduğu için ben de tercih edeyim, hem iş olanakları da iyi olur diye düşündüm.
Evet. Güzel.
Sonra da biraz pişman oldum.
Değil miymiş o kadar iyi?
Ya Fransızca çok zor.
Ha. Ama Fransızca öğrendikçe kolaylaşır derler.
Maalesef.
Siz
Ya ben öğrenemedim demek ki.
çok mu zor geldi size?
Ya bana zor geldi de inşallah yapacağım ya, bakalım.
İnşallah. Berk Bey ne de hemen... E,
İlk sınavda da çok zordu. yetmiş aldım.
e tamam canım, Allah Allah.
Sonraki sınavda da geçiyorum zaten dedim, çalışmadım. kırk aldım.
Ama siz kaşınmışsınız Berk Bey. Yani iyi bir gaza gelmişsiniz, sonra rahatlamışsınız. Şimdi hani
Şimdi göreceğiz işte. Yarışmada da hep Fransızca kökenli çıkıyor.
evet, size bir işaret gibi geldi mi bu?
Bilemezsem de hep çok rezil olacağım gibi hissettim o yüzden.
Hayır efendim, rica ederim. Olur mu öyle şey? Fransızca kökenli.
Tabii.
Fransızca değil kelime.
Kumkuma çok zordu mesela ya.
Evet.
Hiç bilmediğim bir şey.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ya iyi olduğunu düşünüyordum ama az önce bir abla yarıştı, o
Hmm. Abla deme evladım kadına.
çok iyi yarıştı bence. Ama ben daha çocuk sayılırım ya, o yüzden öyle diyeyim dedim.
Ya tamam sen aa, iyiydi ama Binnur Hanım'a kadar bir sıkıntı.
Yani inşallah iyi bir sonuç alırım. Evet, sekiz bin beş yüz gayet iyi bir puan diye düşünüyorum.
Çok iyi puan.
Evet.
Belki de geçeriz. Bakalım evde deniyor muydunuz?
Yani biliyordum ama hani kaç aldım diye hesaplama yapmıyordum hiç.
Ha, anladım.
Evet.
Ama açtırdığınız kelime oluyor muydu? Patladığınız oluyordu ha.
Oluyordu, oluyordu.
Peki tek başınıza mı geldiniz?
Yani arkadaşımla geldim Ankara'dan.
Kim arkadaşınız efendim? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Nereden arkadaşınız?
Ee, Mersin Mut'tan arkadaşım. Ben orada okumuştum ilkokul ve ortaokulu.
Evet. Oradan mı? Mersin'den mi geldi arkadaşınız?
Yıldız Teknik'te okuyor.
Ha, o da burada okumaya başladı. Çok güzel.
Evet.
Beraber mi yaşıyorsunuz?
Yok, farklı yurtlarda kalıyoruz.
Farklı yurtlarda. Harikulade. Peki. on üç harfimiz var. on dört soru boyunca kullanabileceğiniz. Bence fena değil. Ee, eğer ki işimize yarayan kelimelerle karşılaşırsak çatır çatır gideriz gibi düşünüyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Tanrı'nın birden çok olduğuna inanma. Tanrı'ya ortak koşma.
Şirk.
Şirk doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli yine tek kelime bakalım. Genellikle cam veya plastikten yapılan sıvıları muhafaza etmek için kullanılan kap. Basit düşünün. Sıvıyı nerede muhafaza ediyoruz?
Büret falan diyeceğim ama değil yani.
Hiç ya, daha basit düşünün diyorum efendim. Sıvı düşünün bir tane.
Şişe.
Şişe doğru cevap. Beş harflere geçtik. İki harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Tercihte bulunma. Tercihini belli bir yönde kullanma.
Harf alayım.
Tabii buyurun. Ç. Tercihte değil.
Seçim. Seçme.
Seçme doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Fransızca kökenli yine tek kelime. Bakalım soruya. Bir kimsenin bir kurum veya bir toplum içindeki durumunu ifade eden bir tabir.
Rütbe.
Değil.
Erken kullandım.
Evet. Ee, şimdi o dediğiniz şeyde asker, askeriyede falan rütbe de bu normal insanlar içinde belli bir nokta noktası statü doğru cevap.
Statü.
Efendim altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım. Eski Türkçe'de katıştırmak, yığıştırmak fiilinden türemiş, içi pamuklu veya yünlü örtüye verilen isim.
Yorgan.
Yorgan doğru cevap. Altı harflerdeyiz. İngilizce kökenli. Bakalım soruya. Yine tek kelime. Dünya ölçüsünde geniş bir bakış açısıyla benimsenen küresel nokta nokta ölçekte.
Evrensel. Küresel, evrensel.
Değil efendim. Evrensel değil, küresel.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. G.
Genel geçer.
Değil. Ee, mesela dünyayı böyle tanımlıyoruz artık. Dünya
Global.
global doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Türkçe kökenli yine tek kelime bakalım. Bir iş yerinde ücret karşılığında görev yapan kimse.
İşçi, çalışan. E, çalışan.
Ne? İkinci söylediğiniz? Çalışan doğru cevap. Berk Bey üç bin beş yüz puandayız.
Bence iyi bir durumdayım ya.
Çok iyi bir durumdayız.
Rezil olmadık.
Şöyle müthiş. İki harf aldık sadece. Ee, süremizde iki dakika otuz altı saniye. Bayağı rahat rahat geldik buraya. on bir harf var daha alabileceğimiz Billur Hanım'ı geçmek için. Ee, hallederiz gibi. Ne diyorsunuz?
Evet, umarım.
İyi hissediyor musunuz?
Şu an çok iyiyim.
Çok sevindim. Devam ediyorum o zaman.
Siz de iyiyseniz devam edelim.
Hamdolsun ben hep iyiyim. Benlik bir şey yok. O zaman devam edelim.
O zaman devam edelim.
Evet, devam edelim. Yedi harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Üzerinde ölmüş olan kişilerin yıkandığı ayaklı tahta. Yani
Ee, tabut, gassal bilmiyorum ki başka bir şey.
değil.
Harf alayım ben en iyisi.
Alalım.
S.
Bir tane daha alayım.
Alın efendim. C.
Başka bir yerde kullanılıyor mu bu kelime?
Evet, Üsküdar'da bir semt.
Salacak.
Salacak doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tarihten geliyor. Gelsin bakalım Fransızca kökenli Berk Bey sever.
Evet.
Cilalı Taş Devri olarak da bilinen çağın Fransızca kökenli adı.
Harf alayım.
Aldık. L.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha alalım. T.
Sonu taş da.
Değil.
Değil mi? Bir tane daha alayım o zaman.
Maalesef. Bir tane daha alalım. N.
Neolitik.
Neolitik doğru cevap.
Ben bunun Fransızca olduğunu bilmiyordum ya.
Fransızca kökenli zaten.
Hep Fransızca düşünmeye çalışıyorum. O da olmuyor işte.
Evet. Evet. Yanıl, yanılgı orada oluyor zaten. Bizim sorduğumuz sorular kökeni Fransızca ya da kökeni başka bir dil.
Evet.
Yoksa kelime zaten artık Türkçe.
Tabii.
Evet. Sekiz harflerdeyiz hala. Yine Fransızca kökenli bu sefer bir sıfat. Gelsin bakalım.
Gelsin bakalım.
Ögelerinin veya gerekli işlemlerin sayısının çokluğu yüzünden anlaşılması, açıklanması güç olan.
İmkansız.
Değil.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. P.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ögelerinin veya gerekli işlemlerin sayısının çokluğu yüzünden anlaşılması, açıklanması güç olan. Böyle karmaşık gibi. Basit değil.
Bir tane daha alabilir miyim?
Bir tane tabii alabilirsiniz. O.
Bir tane daha alabilir miyim?
Bir tane daha aldık. K.
Ko... Kom kompleks.
Değil.
Kompakt.
Hayır. Deminki daha yakındı. Söyleyin efendim.
Komple...
Hayır.
Kom... Komplike.
Komplike doğru cevap. Efendim dokuz harflere geçtik. İki harf kaldı alabileceğimiz. otuz beş saniye arttırmamız gerekiyor. İki harfi de alırsak. Yani bir harfimiz var gibi düşünerek ilerlesek süper olur. Efendim ilk istediğimiz dokuz harfli cevap iki kelimeden oluşuyor. Bir de mecaz anlam, üstüne üstlük. Gelsin bakalım. Cömert ya da eli açık sanılırken gerçekte para harcamaktan kaçınan tutumlu kişiler için kullanılan bir söz. Mecaz.
Harf alayım.
Aldık efendim, harf aldık. Ç.
Bir tane daha alayım.
Güzel yerden geldi. Aldık bir tane daha. Aa, alamayız. otuz kaç demiştiniz? Ha.
otuz beş demişlerdi.
otuz beşteyiz şu an.
Şu anda otuz beşte.
Yani bu bir saniye bile ilerlememesi lazım artık Berk Bey. Neyse halledeceğiz. O iş bende.
Kirli çıkı.
Kirli çıkı doğru cevap. Şimdi. Şimdi Berk Bey o hareket ederse o saniye otomatikman ikinci oluyorsunuz.
Hı hı. Hayır, ikinci oluyorum, evet.
Ama yani alacağınız puan yüksek olacak gibi görünüyor. Ee, en iyi ikinciliğe oynayabilirsiniz.
Ben basayım ya.
Neye?
Başlar başlamaz.
O otuz beş hareket etmesin diye mi?
Hı hı.
Yetişebilecek misiniz?
Ses geliyor zaten. Ses geldiği an basacağım ben.
Soru böyle soruyu akarken gördüğünüz anda basmanız lazım. İlk anda.
Hı hı.
Yapabilecek misiniz?
Deneyeceğim. Siz mi yapmak istiyorsunuz?
Ben bir şey istemiyorum Berk Bey. Yani siz ne istiyorsunuz diye.
Hani yardım oluyordunuz ya, o yüzden hani basma konusunda. Daha hızlı bakacağınıza inanmıyorsanız, basacağınıza inanmıyorsanız
E ya ben daha hızlı basacağıma inanıyorsam mı?
bilmiyorum ki. Siz deneyimlisiniz.
İnanıyorum Berk Bey.
Yardımcı olursanız memnun olurum ya.
Olacağım. Dur bakayım ne soruyoruz. Efendim e, dokuz harfli yine Fransızca köken adamı seçtiniz mi ya? Hepsi Fransızca kökenli. Gelsin. İnsanları ya da yükleri iki nokta arasında havadan taşıyan araç.
Teleferik.
Teleferik doğru cevap. on harflilere geçtik. Tek kelime yapım eki alarak bitmiş. Çekil. Gelsin.
Ben bitti sanmıştım.
Bir işin, olayın ya da davranışın kötü sonuç doğurması veya problem yaratması.
Hmm. Bilmiyorum.
<laughs> Tamam o zaman görüşürüz Berk Bey. <laughs> Allah Allah. Bir işin, olayın ya da davranışın kötü sonuç doğurması ve hayır tek kelime veya problem yaratması.
E, bu iki kelime miydi?
Basit düşünebilirsiniz ya. Yapım ekiyle bitiyor.
Mak.
Hayır, o mastar.
Hı.
Ee, e, harf alıp ikinciliğe oynayabilirsiniz.
Harf alayım.
Harf aldık, almay alamayız. Durdurduk ya, nereye alıyoruz harf?
Evet. Maalesef.
Evet. Yani
Olumsuz.
Olumsuzluk olacaktı.
Bayağı da basit bir şeymiş aslında.
Evet.
Evet.
Kısmet diyoruz. Üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasına.
Yapacak bir şey yok.
Gerçekten e işte en azından denediniz ama bir soru daha var.
E, en azından denedim yani. Tabii.
Ee, hala en iyi ikinciliğe oynuyor olabiliriz. Neden olmasın?
Hı hı.
Efendim e, hemen basmayabilirsiniz artık.
Tabii. Artık önemi yok.
Aynen. İki kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Bakalım, evet. Birinin yanağını orta parmak ve işaret parmağı arasına alıp sıkıştırmak.
Makas almak.
Makas almak doğru cevap. Yani Berk Bey en iyi ikinciliğe oynasaydık şimdi muhtemelen sekiz binin üstünde bir puanınız vardı. Hırsınıza sağlık.
Ama yapılması gerekeni yaptım bence.
Harika yarıştınız. Ben öyle düşünmüyorum. Ee, yani hani otuz beşten aşağı inseydik bir iki harf daha alsaydık bilirdik olumsuzluğu da diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ama hayırlısı ayağınız alıştı diyelim. Belki yine gelirsiniz. Neden olmasın?
Çağırırsanız gelirim.
Başvurursanız çağırırız.
Başvururum.
Çağırırız.
Tamam.
Tamam. <laughs> Hanımlar beyler, Berk Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.